Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine harika bir tarifim var. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi tarifime geçiyorum. Bugün arkadaşlar lahana nasıl en kolay bir şekilde sarılır, nasıl kesilir, nasıl haşlanır onun tarifini vereceğim. İlk önce arkadaşlar lahanamı 3'e bölüyorum. Daha sonra böldüğüm kenarların ortasından tekrar kesiyorum. Orta kısmını da 3'e bölüyorum arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi lahanalar kesildiği zaman sarılacak yerleri hemen açılıyor. Tamamen sonuna kadar kestim. Sarılmayacak yerleri ortadan çıkardım. Sarılacak yerleri bıraktım. Yine aynı işlemi bütün kestiğim parçalarda yapıyorum. Orta kısımlarını ayırıyorum. Onları daha sonra ister turşuda ister kapuska yemeğinde kullanabilirsiniz. Bütün lahanalarımı çıkardım arkadaşlar, sarılacak yerlerini, sarılmayacak yerlerini de kenara ayırdım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten bu yöntemle çok kolay bir şekilde lahanalarımızı parçalayabiliyoruz. Tenceremi ocağa aldım. Su ilave ettim. Bir miktar tuz ilave ettim ve kaynamaya bıraktım suyumu. Kestiğim lahanaları hiç dağıtmadan öylece suyun içine attım. Hemen alt üst yapıp aldım arkadaşlar. Ve lahanalarımı sarmaya başlıyorum. Daha önceki videolarımda sarma içi tarifi verdiydim. O yüzden iç tarifini vermiyorum. İsterseniz diğer videolarımdan görebilirsiniz. Lahanaları gördüğünüz gibi hiç kenarlarını kapatmadan sarıyorum. Kenarlarından hiç taşma yapmıyor. Hem çok pratik, çok kolay bir şekilde sarılabiliyor.
Lahanalarımı sardım ve tencereme yerleştiriyorum. Tenceremin altına lahanalardan çıkan kalın yerlerini koydum. En alt sıra daha çok pişmesin diye. Lahanalarımın ucu birbirine gelecek şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. Bu şekilde hiçbir şekilde pirinçlerin taşması olmuyor. Sardığım bütün lahanaları tencereme diziyorum. Suyunu ilave ediyorum. Lahanaların üzerine çıkması lazım. Bir tabak koyuyorum üzerine. Umarım tarifimi beğenirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.